Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbim imanımızı kamil eylesin, amelimizi salih eylesin, ihlaslı saydığı kullardan olmayı nasip eylesin. Kıyametin safhaları, kıyamet, Rabbim o günde yardım ettiği kullardan olmayı nasip eylesin. Kıyamet günü mahşer denilen bir yer var. Toplanma yeri, haşrolma yeri. Orada her peygamber kendi ümmetiyle ne olacak? Toplanacak. Sonra herkes amel defterini alacak. Kimisi sağından, kimisi solundan, kimisi arkasından. Rabbim sağ tarafından amel defterini alanlardan olmayı nasip eylesin. Allahu Teala bütün yarattıklarını o mahşer denilen yerde topladığı zaman bir hesap olacak. Hesap. İnsanların hesaba çekileceği gün olacak. Ne yaptım, ne ettim, nerede ömrümü harcadım? Hesaba çekmeyi dilediğinde amel defterlerini de kar taneleri gibi önlerine düşecektir. Herkesin amel defteri artık o gün onun önüne düşecek. O sırada Allah tarafından bir ses duyurulacak. Diyor ki, ey falan kişi, falanca falan kişi amel defterini sağdan al. Eğer dünyası, eğer dünya hayatı İslam içerisinde Müslüman olarak Allahu Teala'nın rızasına göre mümin yaşamışsa, ey falanca amel defterini sağından al. Rabbim hem bizlere hem ecdadımıza hem neslimize cümle İslam aleme amel defterini sağ tarafından almayı nasip eylesin.
Bir ses daha, ey falan kişi, amel defterini soldan al. Bu da kafirler için. Rabbim muhafaza eylesin. Bir de münafıklar var. Bunlar da ey falan kişi, amel defterini arkandan al. O ses yükseldiği zaman gönüllerine Allah korkusunu yerleştiren, Allah sevdasıyla sevdalanan, etliyle, sütlüyle, kimsenin dedikodusuyla, gıybetiyle ilgilenmeyen insanlardan olmayı nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman, bakın, ibadetlerin cezasından bahsetmez ama zinanın, ama iftiranın, ama kul hakkının, ama kamu malının cezasından bahseder. Çünkü kulla Allah arasındaki olan ibadetlerin affı vardır ama kulla kul arasında olan olayların affı yoktur. Bunun illa helalleşmesi lazım. Rabbim helallik alarak gitmeyi nasip eylesin. Kafirler o gün diyor hesaba çekilecekler. Münafıklar hesaba çekilecekler. Müminler de hesaba çekilecekler. Herkes hak ettiğini alacak, hak ettiği yere de gidecek. Günahkarlar oradaki hesaptan sonra dünyadaki iyiliği mi, kötülüğü mü ağır gelecek? Kul hakkı yok mu, var mı? Buna bakılacak. Artık sorgu suale sıra gelecek. Bir, ömrün nerede harcadın? Allahu Teala bize bir ömür verdi. Rabbim ömrümüzü Allah yolunda harcayanlardan olmaya nasip eylesin. Hani biz hep dua ederiz. Ya Rabbi baş yastıkta ölüm nasip eyle, ama sahabe baş yastıkta ölüm nasip eyleme diye dua eder. Biz rahat ölmenin davasındayız. Sahabe şehadetin davasında.
Biz aman huzurumuz, aman rahatımız, aman süsümüz bozulmasın davasındayız. Sahabe de Allah Teala bu canı nasıl verdin sorduğu zaman Ya Rabbi evde yatarak değil senin uğruna can verdim. Rabbim Allah uğruna can verenlerden olmayı nasip eylesin. Madem ki öleceğiz, sonu niye şehadet olmasın? Amellerini nerede işlediler? Amel defterimiz var. Aldık. Hayatımızı geçirdik. Bize Allah-u Teala kimisine 10 sene, kimisine 100 sene bir ömür verdi. Ama bu ömürde iş, amel ne? Arapça iş, işçi demek. İşçi. Yani nerelerde işçiliğini yaptın hayatı? Ya Rabbi ben sabah kahveyi açardım, gece kapatırdım. Akşamda bir kadeh içer, kafayı bulur yatardım mı? Ya Rabbi ben sabah kalktım, elimden ne geldiyse senin uğruna yaşadım. Bir de şu var. Ya Rabbi beni görenler senin uğruna yaşadığımı sandılar ama ben kendime Müslüman dedirtmek için yaşadım. Bu da ayrı bir konudur. Aslında benim içimde bir İslam samimiyet yok. Normalde ben tek kalsam yapacağımı biliyorum ama komşular da desinler ki ya ne Müslüman adammış. Bir de böyle yaşayanlar var. İşte Allah-u Teala o gün diyor amellerini de nerede yaptın? Kim için yaptın? Niçin yaptın? Hayır verdim. Kim için verdim? Bak bugün en büyük sıkıntı hayır veriyoruz değil mi? Hayır veriyoruz. Hemen bir resim, bir fotoğraf. Nereye göndermem lazım? Amirim görmesi lazım. Bir çevrenin görmesi lazım. Tüccarsak. Desinler ki bak falanca ticarethane dağıtıyor da dağıtıyor. Adam hayır sahibi. Bundan almam lazım. Ya da bir yerde bir idareciysek ya benim şunları bir resimleyeyim. Bir yukarıya atmam lazım. Görsünler ki bizim ağa kaç kişiye ulaşmış. Bak bunlar hep resimlenmiş. Şimdi beni resmedecek olan kim? Allah.
Eğer samimiysem beni resmedecek olan Allah beni kul resmetse ne yazar? Kul beni görmese ne yazar? Allah da yaptığımız ve yapacağımız hayırları kendisinden başkasına göstermesin. Kalbimize riya nasip eylemesin. Ayeti kerimede namaz kılanları lanetler. Hangi namaz kılanları? Riya ile namaz kılanları. Riya ile. Malını nerede kazandın, nerede harcadın? Nerede kazandım? Ben bu malı kazandım. Nerede kazandım? Zaten faiz varsa, kulun hakkı varsa, bakın bir esnaf düşün, tüccar. Çok zengin bir ticaretçi. Adamın trilyonluk parası var. Faiz de yememiş. Faiz de yememiş. Kazanmış. Esnaf elemanının parasını vermemiş. Bak, elemanını mağdur etmiş. Bunun parası helal mıdır, haram mıdır? Onun parası haramdır. Çünkü daha onun parası temizlenmemiş. Elemanını ne yapmamış? Memnun etmemiş. Evimiz var, ticarethanemiz var. Aziz Allah, kiraya vereceğiz. Bugün en büyük sıkıntı kiraya. Normalde kiralar ne kadar atıyorum? 3 lira. Ya ben bir yağlı müşteri buldum, darda da kalmış, 5'e verdim. Bu adamın ne cenazesi kılınır? Çünkü kul hakkına girmiş, çünkü helalleşmemiş, cennete girme imkanı yok. Bu adamın ne de sofrasında ekmek yenir. Ya benim dükkanım var, 10 liraya verdim de devlete 5'e gösterdim kirayı. Bu adamın cenaze namazı kılınır mı, kılınmaz mı? Kılınmaz. Çünkü o cennete gidemez. Rabbim özellikle kul hakkından, kamu hakkından muhafaza eylesin. Cümlemizden razı olsun. Semalarımızdan ezanımızı, bayrağımızı, gönlümüzden imanımızı, dilimizden buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamamızı da nasip eylesin. Lillahi Teala Fatiha.